Evet, benim sesimi duyduğunuzu doğru. Çünkü artık benim sesimi duyabileceksiniz. Ayrıca ben geri döndüm. Oyuna başlamadan önce benim neden gerek benim gittiğimi neden neden gittiğimi söyleyeyim. Arkadaşlar ben bayağı bir tabletim falan bozdu. Sonra video çekememeye başladım. O arada bugün hmm, ne oynasak ne oynasak? Dur T F varsa oynayalım. Bu videoyu beş dakika yapacağım. Bu neden gittiğimi açıklama videosu olduğu için. Yani o yüzden. Yoksa uzun video çekeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar ilk önce neden ben gittim? Şöyle bir şey var. O yüzden benim video çeke çekemiyorum. Ee, çok az video çekebiliyorum. Ve en son videom e, bir ay önceymiş. Video atmadan önce ona baktım. Ee, yani beş ay önce ilk videomu atmıştım. Az görüntülenmişti biliyorum. Ama bu videonun e, ilerli, çok ilerli izlenmesini bekliyorum. Ve e, kanalıma abone düşüyor. altı yedi kırk beş olduk. Yükseltmeye çalışacağım. Çalışacağız. Ee, şimdi benim bu yaptığım görüntülenme aldığım şeyler. Evet, görüntüleme alıyorum. Ama abone olmuyorsunuz. Yani o benim üzüm. Çınar otuz iki abonelik hesabı var. Bana hava atıyor. Onu geçelim. Hadi. Kırarsın zaten. Ee, iki buçuk dakika olmuş. Şöyle arabayla gezeyim ben. Var mı? Hadi.
Hem de şurada. Oraya gidene kadar şöyle konuşayım size. Arkadaşlar. Neden? Ama neden diyorsunuz? Duyabilirim. Evet, neden? Çünkü arkadaşlar. Ve ben neden full e, Brawl Stars videoları çekiyordum? İlk önce ben Brawl Stars'ı çok seviyorum o zamanlar. Hala seviyorum ama çok sevmiyorum. Ama artık tek Brawl Stars değil, farklı videolar da çekeceğim. Hatta Minecraft çekeceğim. Ama gerçek Minecraft değil. Biliyorsunuzdur. Burası Paris gibi bir yer herhalde arkadaşlar. Ama cami var ya. Ama ca- cami orada da olabilir. Zaten, zaten biliyorsunuz neden Çınar'la çekmediğimi, tabletim bozuk. Artı zaten telefonla hem telefonla oynuyorum hem de şey yapıyorum. Çınar'la konuşamıyorum. Yani video çekip hem de Çınar'la konuşursam sesim gelmiyor. Taksimizde gezelim. Adam bırakacağız. Birini bulamazdı. Bir dakikamız kalmış burada video bitmesi için. Çınar beşe gelemişim. Çınar alacağım. Gel abi.
Come on, you can do it.
Abi bebeğimi gidelim. Bugatti. Abi evine gidiyor herhalde. Abimi şöyle bırakalım hemen. Babalı bir toz.
That's pretty much it.
Bir kişi bıraktım. Zaten yirmi saniye bu. İnce. Burada bisiklet görmüştüm. Evet bu. Kız yapıyor ha. yedi sekizde gidiyor yani. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Zaten video bitmiş. Bay bay bay.